Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Prison Tycoon oyununa devam ediyoruz. Evet. Videonun gelmesini istediğiniz aslında 5 like gelmedi. Kendim çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada hapishaneyi bayağı geliştirdim. Bakın. Eskisinden daha iyi arkadaşlar. Bakın, burada polis arabası bile aldım. Hadi sizin için bir gezeyim arkadaşlar. Hop. Çok güzel değil mi polis arabası? Ama çok dikkatli sürmek lazım. Ah. Arkadaşlar, polis arabası burada sıkıştı olsun. Arkadaşlar, bu hapishaneyi bayağı geliştirdim. Bakın, rengi de lazerli mazerli falan. Bu arada hapishaneyi de 4 katlı yaptım. Nasıl olmuş? Arkadaşlar, biz gezene kadar burada 100 bin dolar birikmiş bile. Hop, yeniden aldım. Bakın. Dur bir saniye arkadaşlar, şu garajın kapısını kapatalım. Yoksa birisi polis arabamı çalabilir. Arkadaşlar, birinci, ikinci katta her şey tamam. Bakın. Çok güzel değil mi? Ben Tycoon oyunlarını falan çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi bizim yukarı çıkmamız lazım. Üçüncü kat da bitti. Bu arada üçüncü katı da göstereyim. Hop. Bakın, burada hırsızlar falan var. Görüyor musunuz? Oha, tipe bak lan, mutsuz gibi. Arkadaşlar, tipe bak. Şunun işte şöyle gözü kanamış falan arkadaşlar. Burada yok. Aa, burada da bir tane polis var. Ha, bunun için burada bazı masalar, yataklar falan var arkadaşlar. Şimdi üçüncü katımız da tamamdı zaten. Bu arada yeni silahlar da aldım ha. Bu çok pahalı silahları alabildim. Bakın. Çok güzel değil mi? Çok güzel silah var ya. Çok güzel silah var.
Şimdi arkadaşlar bizim 212 bin dolarımız var. Oğlum niye dur? Ne oldu lan? Dur arkadaşlar. Heh tamam, düzeldi oyun. Şimdi buradan 150 bin dolar dropper satın alalım bakalım. Ne? Bir sonraki dropper için 150, 250 bin mi? Oğlum o kadar param yok ki ya. Vallahi o kadar param yok arkadaşlar. Acaba bu hapishane en fazla kaç katlıdır arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? 10 katlıysa yok diyeceğim. Oo güzel. Burada 145 bin dolarmış. 300 bin dolar birikti. 300 bin dolar biriktirene kadar bu arada çok güzel bir hapishane göstereyim. Dışarısını göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bir tane arkadaş göstermiştim. Orada polis arabası vardı. Bakın burada da bir tane kulübe var. 500 binlikti. Burada bir tane de silah var. Bu çok pahalı. 1 milyon. Onu biriktirmek için çok uğraştım arkadaşlar. Gecelerce oynadım. Saatlerce oynadım bu oyunu valla. Neyse arkadaşlar, buradan 37 bin dolarımız birikmiş. Ha bu arada dışarıda basketbol sahası, kuleler falan da var arkadaşlar. Bakın mesela tırmanıyorum kuleye. Heh, çıktım arkadaşlar kuleye. Dur bir saniye lan. Bakın kulenin üstüne çıktım. Her şeyi görebiliyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç paramız birikmiş. 250 bin dolarımız oldu. 50 bin dolar birikmiş. Çok güzel, çok güzel. Bayağı hızlı paramız birikiyor arkadaşlar. En yukarıya çıkalım bakalım. Oo, security door. Aa! Aa, bir tane kapı. Security kapısı var. Oğlum çok güzel. Otomatik kapı bu arada arkadaşlar. Bakayım. Aynen. Bu otomatik kapı arkadaşlar. Çok güzel. Otomatik kapımız da oldu. Sadece buraya polisler gelebilir. Hırsızlar giremez muhtemel.
Bu arada çok güzel hapishane yaptım ha. Neredeyse 5. katı da yapacağım. Burada 60 bin dolarımız birikmiş. Ama 60 bin dolar. Ama benim 68 bin dolarım var. 68 bin altı. Bir şey satın alınacak yok herhalde. Ama bunlar çok pahalı ya. Çok pahalı arkadaşlar ama güzelmiş. Arkadaşlar burada da duş alabiliyorsunuz. Mesela oh, çok güzel duş alıyor. Bu arada siz de duş almayı unutmayın. Ben niye öyle dedim ki şimdi? Neyse arkadaşlar hemen hemen inelim bakalım kaç paramız birikmiş. Oo güzel. 50 bin dolar birikmiş arkadaşlar. Bu arada korumalar da görevde lazerli. Ama bazı şeyler de alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar garajın kapısını nasıl açıyorum biliyor musunuz? İlk önce bu garaja gelin. Çok güzel polis arabası değil mi? SWAT yazıyor. Silahları da falan. Bu yeşil düğmeye bastığınızda garaj açılıyor. Eğer kırmızıya bastığınızda kapanıyor. Öyle bir özelliği var. Açılma açılmama özelliği. Oo, 40 bin dolar birikmiş arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. 160 bin dolarım var. 160.
Senin güç lazerlerin yeşil mi?
Evet yeşil. Erdem hatta ben kapı bile aldım. Güvenlik kapısı.
Bende de var o.
Çok güzel kapı değil mi? Ama orada biraz boşluk var arkadaşlar.
Orada suçlular var.
Bakın öyle. Bak boşluk. O çok güzeller.
Ama suçluları koyuyorlar. Polisleri falan orada 300 bin.
Ne? Oha 300 bin mi? Oha arkadaşlar.
Ve onlar en kötü suçlular. Bir saniye içinde beni öldürmüştü. Onları kılıçla öldürdüm.
O zaman ben onları alayım bakalım. Ne işe yarıyor arkadaşlar?
Ama sakın kapılarını açmıyorsa artık öldürürüm seni. Ben gelirim nasıl tutar
Oo 70 bin dolar birikmiş arkadaşlar.
Koca katana minigun aldım ben ve ajan kılıcı.
Baya güzel. 232 bin param var.
Evet, kapıyı açtım. Kapıları açsana ben.
Hadi be, bu 250 binmiş arkadaşlar. Tamam kapıyı açayım. Ama benim lazerli he.
Tamam, zaten dış kapıları
Oba 40 bin dolar birikmiş.
Hadi açtım. Gel arkadaş.
Ay,
Kim hızlı koşuyor yerden biliyor musun? Ben. Ben hızlı koşarım çünkü. Oo güzel, 25 bin dolar birikti.
bak.
Güzel, 300 bin dolarım oldu arkadaşlar.
Şöyle bir silahları al.
Burada da oturabiliyorsunuz. Erdem 300 bin dolarım oldu.
Silahlar aldım bak. Roket atar gibi.
Evet. Hadi şimdi onları alalım arkadaşlar.
Yerine bak.
Ama kapıları da kapatmamız lazım. Erdem bende 300 bin dolar var. Ne oluyor ya? Bunları koydum.
Koydun mu?
Aa! O çok güzel. Kapı lan bu. Lan Allah'ım sıçtım. O çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ama sonra nasıl kapıyı kapatacağız? Heh, kapattım tamam. O çok güzel lan. Ne?
Bak.
Prisoners mı yazıyor? Evet, Prisoners.
Bir de şöyle bir silah aldım bak.
200 bin dolar var. Erdem bak. Öyle odalar hazırladım. İçine de hırsız koyabiliyorum. Kapatayım mı? Hadi gel gel. Hadi hadi Erdem, para kazanmaya devam edelim. Sen kendi bölgende devam et. Dur. Erdem neredesin? Çıktın mı? Hadi. Hadi. Hadi çabuk gel. Yoksa kapı kapanabilir. Heh, girdim sana, tamam. Tamam arkadaşlar. Hemen o kapıyı kapatalım. Yoksa başkaları da gelir şimdi.
Hop ben onu kapatacağım.
Oo, 122 bin dolarımız birikti. Bunu açalım. Kapatalım. Bunu da açalım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Lan arkadaş ne ateş ediyorsun ya Allah'ım ya. Bakın çok güzel polis arabası var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ha bu arada ben Neon Gamer'dan gelecek demedim. Aslında pazar gününe gelecek. Onu da yüzü yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar çok güzel değil mi? 200 bin dolar lazım bana ancak. Bana 60 bin dolar daha lazım arkadaşlar. Kaç dolarımız birikmiş? Oo, 37 bin dolar. Harika. Dur açayım sana kapıyı ben. Tamam açtım.
Dur kuleden atlayacağım.
Bir dakika benim üstüme
Emin misin? Atlarsın kolay. Ne kadar? Üstüne çıkman lazım. Zıpla. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza devam edelim. Okey. Atladı lan vallahi çocuk, helal olsun. Helal olsun.
Ben gidiyorum.
Oba, 45 bin dolarımız birikti arkadaşlar. 224 bin dolarımız var. Şimdi bu hapishaneyi hop buradan gelelim bakalım. Vay hırsız olarak. Bunu niye alamıyorum? Lan ben niye bunu alamıyorum? 200 bin diyor. Arkadaş. Ben 224 bin var arkadaş. Herhalde 300 bin gerekiyor arkadaşlar. Ama 200 bin diyordu.
Nerede o?
Hırsızlığı koymak için 200 bin kadar. Ha, o mavi 200 bin, 300 bin olabilir arkadaşlar. Çünkü orada mavi şey var. Belki 300 bin olabilir. Kaç paramız birikmiş? Oğlum bizi alana kadar 90 bin dolar birikmiş lan.
Benim 500 binim bir.
Şaka mısın lan?
Evet, şaka yapıyorum, gerçek. 500 bin dolarım var.
Oha, 550 bine kadar çıktı arkadaşlar. Dur bir saniye. Hop. Aha aldım. Aa, hırsızlar var.
Deniz onların kapısını sakın açma. Açarsan
Tam gelmiyor. Oha!
ne diyorsun?
Arkadaşlar az önce bir tane hırsız öldü. Buradan çıkmaya çalışıyorlar. Bakın. Nasıl öldürdü lan beni o?
Duvardan vurabiliyorlar. Öyle bir güçleri var.
Oha.
Onlar o kadar güçlü ki duvar güçlü.
Oha arkadaş. Neyse hırsızlığı koyduk en azından arkadaşlar.
Sen benim para gelişimin hızını al.
Oha!
Ne kadar, ne ara 120 bin oldu lan?
Arkadaşlar bu arada dünkü videom da var. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu seriye gelmesini istiyorsanız
Salak olur.
sizden bu videoya en fazla 2 like bekliyorum.
Bir bak. <laughs>
Az önce 5 like gelmemişti ya.
Bak yerine.
Aha, nasıl kaçtık lan öyle? Aha.
Bekle.
İsterseniz şöyle baktırayım. Uzaktan. Bakın hırsızlar. Maskeleri falan da var.
Benim base'ime geleceğim. Şöyle roketler arama.
Aa, burada da hırsızlar var. Çok değişik hapishane burası arkadaşlar. Vallahi çok değişik. Oğlum senin hapishane nasıl ki? Dışını göster bakayım bana tabletten. Çıkmaya çalış önce. Hop. Aha. Benim param da bayağı hızlı artıyor.
Hadi yapıyor.
Arkadaşlar benim param da bayağı artıyor. Bakın çok zenginim. 100.000 dolar. Arkadaşlar eğer sokulmak istiyorsanız 22, 23, 24 Ağustos'ta falan orada olacağım. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bize 250 bin lazım arkadaşlar. Nasıl öldü lan? Allah Allah.
Herhalde duvardan kurtuldu.
Hayır. Hayır, çitlerden atlarken oğlum.
He, elektrikli teller öldürüyor ya.
Arkadaşlar bu arada bir tane bug var. Suya atlayınca ölmüyorsunuz. Yüzebiliyorsunuz arkadaşlar. Oha! Kumun altına girdim lan az önce. Oğlum dur. Dur bir saniye. Aha, yüzüyor.
Oha.
Oha arkadaşlar yüzdüm.
Onu özel tasarlamışlar. Onun bir modu var.
Arkadaşlar bakın gözlüğüm de var. Güneş gözlüğü.
Tabii ki bilmiyorum ben böyle.
Dur çıkamıyorum. Oğlum bizim kaç dolarımız birikti lan?
Burada 100 tane mantıklı falan
Uf! Bayağı dolar birikmiş. 72 bin, 5, 75 bin, 72 bin dolar birikmiş arkadaşlar. Neredeyse 278 bine çıktık. Şimdi bunları alamıyoruz.
Deniz, senin beynin kaç tasarlamışlar alabilir?
Hı? Dur bir saniye. Orada hırsızlar var hala. Buradan gidelim bakalım. Dur arkadaş. Aa, bir tane daha dropper aldık arkadaşlar.
Deniz, senin beynin roketler kalktı.
Tek attım dördüncü kattan.
Hayır. Oğlum ne oluyor lan Allah?
Canım mı gidiyor?
Hayır, hayır, hayır. Canım gitmiyor.
Ne oluyor?
Koşamıyorum. Oha.
O patlamalardan olabilir.
Bakın. Bunlar düşüyor. Bayağı hızlı para kasıyorum arkadaşlar. Çok hızlı. Bayağı geliştirdim dün burayı. Bakın ne kadar bir sürü küp düşüyor. Bakın. Bir sürü küp düşünce bir sürü para. Oha! 557 bin para biriktirmiş lan çocuk. 107 bin dolarımızı alalım arkadaşlar. 135 bin dolarımız var. 135 bin dolarla bir şey alabilir miyim?
100 bin dolar.
Oğlum alabiliyor musun lan?
150
Ne? 800 bin mi?
600 bini bir sonraki dropper'da alabiliriz. Benim dropperlarım altında 600 bin alabiliriz. 800 bin.
Oha arkadaşlar. Oğlum.
Sen onu asla alamazsın. Hep almayı.
Oğlum ben 450 bine kadar biriktireceğim lan herhalde. Sonrasında 4, 5. katı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne? En fazla 5 kat mı bu hapishaneler? 100 bin dolarımız oldu. Etrafa bakalım arkadaşlar, bir şey kalmış mı? Kalmamıştı arkadaş. Bakın buraya şey bile koydum. Serum koydum bile. Neydi o bilmiyorum. Oba, 21 bin dolarımız birikmiş. Eğer buna üstüne geçerseniz yeniden geliyor. Bakın varlığı varlığı falan. Evet. Hop bindik. Dur bir saniye arkadaşlar. Oba döndüm. Allah. Allah'ım lan. Bir saniye arkadaşlar.
Aa, geri gidemiyorum lan. Neyse arkadaşlar. Hop. Yeniden gidelim. Hop. Şunu kapatalım. Tamam. Kaç dolar? Uf, bayağı dolar birikmiş yalnız he. Ben de 350 bine kadar biriktireceğim herhalde arkadaşlar. Ben bayağı bekleyeceğim. 500 bine kadar biriktireceğim. Zaten 500 bine kadar biriktireceğim arkadaşlar. Zaten neyse 4. kattaki dropperları maxlamama gerek yok. Zaten çok hızlı para kasıyorum. Bakın çok hızlı para geliyor zaten. O yüzden 4. kattaki dropperları geliştirmeye gerek yok. Ama geliştirirsek daha hızlı olacak ha. Ha bu arada size etrafı göstermiştim. Oğlum burada neler var ya? Çok değişik şeyler var. Neyse kaç dolarımız birikmiş? 58 bin. Harika. Hatta dolarımız. Arkadaşlar bunu bayağı geliştirmemiz lazım.
Değil, ben de
Şimdi 383 bin dolarımız var. Bununla bir şeyler alabiliyor. Burada. Ama ben şeyi katı harcamak istiyorum 500 bin falan. Ya da bir tane silah mı alsak lan? Machine gun. Aslında şey pahalı. Hani bence pahalı. Ha o şey olacak. Şakası. Arkadaşlar 5 katlıysa valla direkt oyun bitti. Prison Tycoon çok eğlenceli. Ama ondan sonra diğer şeyleri de geliştireceğim. Bir günde oyunu bitirdim neredeyse. Hop. Arkadaşlar 36 bin doların birikmesini bekleyelim. Sonra da 500 binlik olanı şeyi alacağım. Bu arada videoda ilk defa 500 bin para biriktirdim ha. Hop yeniden paramızı alalım. Hop. Al şimdi parayı. Hop. Çok az kaldı. Tamam, 500 bin dolarımız oldu arkadaşlar.
Ya da bir tane silah mı alsak arkadaşlar? Hop. Ne? Arkadaşlar şaka mısın? Arkadaşlar şaka mısın? Arkadaşlar 5. katı yapmak için 1 milyon dolar istiyor. Oha arkadaşlar. O 1 milyon dolar ben nasıl biriktireyim ya? Vallahi çok zor biriktireyim arkadaşlar. En fazla YouTube yaparak biriktireyim aslında.
Oğlum kılıçla bence bir yapabilirsin de.
Neyse.
Kılıç kavgası lan.
Oğlum dur ya.
Kılıç kavgası oğlum.
Dur polisler kapat. Dışarıda gireceğiz. İlk önce dolarımızı alalım. Dur bir saniye arkadaşlar. Dur bir saniye ayırayım. Güzel. Oğlum acaba lazerden geçebilir miyiz lan? Genelde çok büyük polis arabası. Neyse geçmeyi deneyelim bakalım. Hadi be. Hadi be sıkışık. Oha! Oğlum çok güzel. Polis şapkasını giydim. Oğlum nasıl giydim lan onu anlamadım arkadaşlar. Ben garajda kapalıymış. Garajda kapalıymış. Neyse yeniden çağırdım. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.